Evet sevgili izleyenler, biz standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Kastamonumuzun en büyük ilçesi olan Tosya'dayız. Ve yanımızda Sayın Belediye Başkanımız Sayın Volkan Kavaklıgil ve eşleri Sevel Hanım var. Ben biraz başkanımla söyleşi yapmak istiyorum Tosya halkı adına. Buyurun efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün artık üçüncüsü gününü gerçekleştirdiğimiz Tosya Kastamonu günlerindeyiz. Ankara'da Kastamonu günlerindeyiz. 16.sı gerçekleşiyor. Tabii bu yapılan organizasyonlar, insanların birbirleriyle kaynaşması, o bölgenin yöresinde bulunan ürünlerin tanıtılması, kültürünün tanıtılması, tarihinin tanıtılması ve hemşeri buluşması adı altında gerçekleştirilen güzel organizasyonlar. Bu organizasyonumuzun gerçekleşmesinde emeği geçen Federasyon Başkanımız Hasan Şen olmak kaydıyla bütün paydaşlara, bütün arkadaşlara, bütün yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu güzel ortamda hemşerilerimizle, dostlarımızla, vatandaşlarımızla buluşturduğu için.
Sayın Başkanım, Tosya'mızın genç ve dinamik bir başkanı, başkanımız. Tosya adına çok güzel imzalar atıyor. Ben kendisine Tosya halkı adına öncelikle teşekkür ediyorum. Hizmetleriniz gerçekten takdire şayan sevgili başkanım.
Teşekkür ederim.
Bu arada temelini attığımız yerler oldu. Yeni araçlarımız oldu.
Evet.
Tosya bu konuda çok şanslı. Nasıl gidiyor efendim?
Şimdi buranın özelinde biraz bir Tosya'ya yer ayırmak gerekirse, Ankara'da Tosya'ya yer ayırmak gerekirse, tabii Tosya'nın hem ticari anlamda hem kültür anlamında çok geniş bir yelpazesi var. Bu yelpazeyi de burada anlatıyor olmak bizim için de ayrı bir mutluluk. Bununla beraber dünyaca ünlü pirincimiz var zaten. Ama bunun haricinde de birçok ticari faaliyet yürüttüğümüz işlerimiz var. Kapımız var, bıçkımız var, kesemiz var, kuşağımız var ve yöresel anlamda vatandaşlarımızın üretmiş olduğu birçok ürünle bugün Ankara'da Tosya'yı en iyi şekliyle temsil etmeye çalışıyoruz. Belediyecilik anlamında da tabii bizim bir sloganımız var, üretken belediyecilik. Birçok belediye, birçok kent 2020 yılında çıkan koronavirüs illetini mazeret gösterirken biz bütün ekiplerimizle, bütün arkadaşlarımızla sahada mücadele ediyoruz. Bunu sadece belediyeciliğin rutin işleriyle değil, eğitim alanında, sosyal alanda, normal yapılması gereken işlerde, yatırımlarda, kamu yatırımlarında dahil olmak üzere Şehrimizi daha yaşanılabilir, daha mutlu ve daha huzurlu hale getirmenin mücadelesini veriyoruz. Şükürler olsun ki 2,5 sene yıllık süre zarfı içerisinde de mücadelemizi artırarak, çıtayı yükselterek belediyecilik hizmetlerimize devam ediyoruz. Eksikliklerimiz var, bunları biliyoruz, bunların bilincindeyiz. Bunları çözebilmek adına inanın gece gündüz mesai harcayarak ekip arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz.
Sevgili izleyenler, ben bir konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Tosya'mızda iki tane kadın derneğimiz var. Üretken Eller ve Teket Derneğimiz. Bu konuda da başkanımız gerçekten her iki derneğimize de çok değer ve destek veriyor. Başkanım, Tosyalı kadınlarımız çalışkan, üretkenler. Sizler de onların yanında oluyorsunuz. Kadınlara değer veriyorsunuz. Yanınızda da sevgili eşiniz Seval Hanım her zaman sizin arkanızda, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır doğrultusunda ben bunu görüyorum. Gerçekten ikinizle de gurur duyuyoruz Tosya'mız adına. Sizlere başarılar diliyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Siz derneklerimizle, kadın derneklerimizle alakalı bir söylemde bulunduğunuz için bunu eklemek istiyorum. Kadınlar bizim değerimiz ve bizim kadınlarımız gerçekten yetenekli kadınlar. Ve bireysel anlamda üretim güçleri de çok yüksek. Bunun sağlayabilir, bundan faydalanabilir. Onları da bir şekliyle istihdama kazandırabilirsek en azından kendi ayakları üzerinde durabilen, kendi kararını alabilen, özgürce iradesini ortaya koyabilen bir kadın profilini daha ön plana çıkartmış olacağız. İnşallah o mücadelemizi de bütün kadınlarımızla birlikte iki tane derneğimiz var, gerçekleştiriyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi eşim aile olgusu içerisinde 2,5-3 senelik evliliğimiz var. Ama bir mücadele içerisindeyiz. Sağ olsun o da bizim her fırsatta belki de bazen kendi işine ayıramadığı vakti bizimle beraber olarak bize destek oluyor, yardımcı oluyor. Rabbim ondan da razı olsun. Bir de bebeğimiz var. Ona da büyük yükü çekmek zorunda kalıyor, bakmak zorunda kalıyor ama hayatın bazı zorlukları oluyor. Biz şu anda o zorluklardan geçiyoruz. Kendisi de inşallah mesleğinde çok başarılı yerlere gelecek. Bizler de inşallah yapmış olduğumuz işlerde daha başarılı yerlere geleceğiz. El birliğiyle hem ailemizi hem mesleklerimizi en üst kariyer seviyesinde çıkartmak için mücadele edeceğiz. Ben de onun her zaman destekçisiyim.
Ne güzel başkanım sizden bunları duymak. Ben kısaca Seval Hanım'a da söz vermek istiyorum. Sizin de düşünce ve duygularınızı kısaca alabilir miyim?
Valla ben öncelikle belediye başkanlığından önce böyle bir eşim olduğu için büyük gurur duyuyorum.
Ne kadar yoğun çalıştığını yani ben şahidim. Gecesi gündüzü yok. Ve gerçekten Tosya için çok uğraşıyor. Acaba ne yapabilirim? Yani bizim Tosya'daki gezintimiz bile şu şekilde. Gideriz parka otururuz. Acaba buraya ne yapabiliriz? Şöyle yapsak çocuklar daha mı mutlu olur? Emin olun bu şekilde. Bu kadar zor zamanların haricinde bana ve İlteber'e de zaman ayırdığı için ben teşekkür ederim. İkinci bir hususta kadınlara verdiği değer için. Yani gerçekten çok fazla kadınlara değer verir. Bunu da zaten görmekteyiz. Ben de burada Tosyalı kadınlarımız olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Her zaman arkasındayız onların.
Bizler de sizlerle gurur duyuyoruz sevgili izleyenler.
Bu arada Haber 37 ailesine de teşekkür ederiz. Ta buraya gelip bu ortamı, bu ambiyansı buraya gelemeyen hemşerilerimize yaşatma çabası içerisinde olduğunuz için size de yayın hayatınızda başarılar dileriz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım verdiğiniz bilgiler için. Evet sevgili izleyenler, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Sevgili izleyenler, şimdi de özel bir standdayız yine. Tosya'mızın kadın derneklerinden bir tanesi olan Üretken Eller Derneğimizin standındayız. Derneğimizin adından da belli olduğu gibi gerçekten Tosya hanımlarımız çok üretken ve Üretken Eller Derneği Başkanı Safiye Sakızcıoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Safiye Hanım.
Merhabalar Gülay Hanım. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyi.
Fuarımız nasıl geçiyor?
Çok güzel, yoğun ilgi var inşallah. Biz de dernek olarak katıldık buraya hanımlarımızın ürettikleri ürünlerle. Fuarımızda halkla buluşturmaya geldik. Güzel gidiyor.
Safiye Hanımcığım, ellerinize sağlık diyoruz. Burada birbirinden güzel ev ürünlerimiz, doğal ürünlerimiz, Tosya'mızın coğrafi işaretli pirincinden, tarhanasından, ekmeğinden, kesesinden, kuşağından, bindallısından ne varsa her şeyi temsil ediyorsunuz efendim.
Kesesinden her şey. Her şey, her şey.
Biz sizi yürekten kutluyoruz. Kadınlar adına derneğimiz çok iş yapıyor.
Evet.
Kadınlarımıza ekmek ve aş veriyor.
Evet.
Burada her zaman söylediğim gibi Tosya kadınlarımızın ne kadar becerikli olduğu sevgili izleyenler ve ailelerine katkıda bulunduğunu biliyoruz.
Evet.
Sizlere de bu konuyla alakalı çok teşekkür ediyorum bu derneğimizden dolayı. Safiye Hanımcığım, tanıtım günlerimiz nasıl gidiyor? İstenilen ilgi var mı?
Tanıtım günleri güzel gidiyor. İlgi de güzel, fena değil. Biraz alım gücü az insanlarda. Gene de güzel, doğal ürünlere yönelik çok fazla. İnsanlarımız da çok güzel üretmişler. Bilinçli alışveriş yapıyorlar insanlar da. Güzel.
Evet sevgili izleyenler, Safiye Hanım'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehpare Hanımcığım, tarhananız burada da konuşuyor. Lezzetiyle ben buradayım diyor. Nasıl gidiyor ilgi burada?
Tarhanamız gerçekten içenler mutlaka ertesi gün geldiklerinde de burada peş peşe geldikleri de oluyor. Geldiklerinde tekrar geliyorlar çorbanızdan içelim diye. İçenler eve götürmek için hamur tarhanamızı alıp gidiyorlar. Ödülü hak etmiş diyorlar. Gerçekten ödüllü olduğuna biz de kanaat getirdik, nefis diyorlar. O şekilde güzel, çok güzel tepkilerle devam ediyoruz.
Ben sizleri tebrik ediyorum. Gerçekten Tosya'mızı en iyi şekilde temsil ediyorlar. Derneklerimiz, kadınlarımız, el becerileri, ürünlerimiz burada sergileniyor.
Diyoruz ve diyoruz.
Buraya bekliyoruz. Burada yanımda çok tatlı bir bayan var.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Aynur Tekeci. Bu çorbanın annelerimizden gelmesi, nenelerimizden gelmesinden yana Mehpare Başkanımın bunu ayaklandırması, tekrar insanlara sevdirmesi gururluyum. Fahri olarak coşkuyla sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Mehpare Hanımcığım, derneğimiz kadınlara yönelik El Sanatları Eğitim ve Kültür Derneği.
Evet.
Dolayısıyla Tosya'daki hanımlarımıza eğitim, kültür, el sanatlarında çok destek veriyorsunuz.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İleride daha da yapacağız inşallah. Pandemi koşulları yüzünden kısıtlı hareket edebiliyoruz çünkü. Hem eğitim alanında, hem kültürel faaliyetler alanında, hem de yine meslek edindirme kurslarıyla faaliyetlerimize devam etme amacındayız.
Çok teşekkür ediyoruz Mehpare Hanım.
Başkanım şimdi size bir kase çorba ikram
Ay, ikram edelim.
Çok teşekkür ederiz.
etsin ve tadın lütfen.
Evet, Yıldız Hanım da buradalar.
Evet, merhaba.
Merhabalar Yıldız Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Memnun olduk.
Bizler deyiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, evet tarhanamızdan da ikram ediliyor. Sıcak sıcak.